Yıldız Savaşları serisinin tamamını ard arda izleyen genç kedi artık boş zamanlarında uzaylılarla dövüşüp U F O kovalıyor.
Şimdi de arkadaşlar sırada ilginç bir teknoloji haberimiz var. Kanadalı bir grup girişimci nesli tükenen dünyanın en büyük yılanı Titanoboa'nın robotunu yaptı. Şimdi ise amaç yılan gibi yerde sürünebilen robotun dışını aslına uygun bir deriyle kaplamak ve böylece robotun suda yüzebilmesini sağlamakmış. Titanoboa yılanı günümüzden yaklaşık altmış milyon yıl önce yaşamış dünyanın en büyük yılanı. Kanada'da bir grup meraklı girişimci Titanoboa'dan esinlenerek dev bir robot geliştirmiş. E, gerçek bir yılan gibi sürünerek ilerleyen Titanoboa robotu korkutucu görüntüsüyle görenleri de hayrete düşürüyor arkadaşlar. Robotun iskeleti yirmi kat güçlendirilmiş alüminyum omurga ve kırk hidrolik silindirden oluşuyor. Robotu hazırlayan kırk kişilik ekibin yeni amacı bu prototipi aslına uygun bir deriyle kaplamak. Bu sayede robotun suda yüzebileceği belirtiliyor. E, oyuncakları seven arkadaşlar ekran başına diyoruz. Toys Area Oyuncak Fuarı tüm şamatası ve eğlencesiyle İstanbul Fuar Merkezi'nde devam ediyor. E, oraya gitmişken bizim sevgili süper kahramanımız Pepe'yi de ziyaret etmemek olmazdı. E hadi o zaman fuarı bir de Pepe'nin gözünden izleyelim.
Ne? Pepe'yi mesela hmm, bir şey ders verdiği için seviyorum. Pepe'yi güzel buluyorum. En çok bebeği seviyorum Pepe'de. Pepe'nin en çok zıplamasını seviyorum.
Pepe'yi çok seviyorum. Halay çekiyor.
Ardına bak lan hiç gider mi? Tamam hadi ben söyleyeyim. Pepe, Pepe çok üzülüyor. Pepe, Pepe çok üzülüyor.
Önemli olan oyun oynamak. Pepe'yi çok seviyorum.
E, kitap kurtları sizi unuttuk mu sandınız? Şimdi de sırada haftanın süper kitapları var.
İngilizce Bir Olay adlı kitabı tanıtmaya geldim. E, kitabın yazarı Michael Finley. E, bu kitapta telaffuz yanlışlarından kaçınmanın yolları, iyi İngilizce için yedi altın kural, noktalama işaretleri ve yazışma kuralları, özgeçmiş ve iş başvuruları için ipuçları yaz- yazıyor. Ben bu kitabı e, İngilizcemi daha iyi pekiştirmek için aldım. Severek okudum ve e, herkese tavsiye ederim.
Merhabalar, Handan Turgut'un Kılçık Uçurtma adlı kitabını okudum. Ee, hayal güçleri geniş olan, geniş olan arkadaşlar için çok faydalı bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ben okudum, çok beğendim, herkese tavsiye ederim.
Arkadaşlar bugün sizinle harika bir müzeye, Balmumu Heykel Müzesi'ne gidiyoruz. Arkadaşlar çok gezen çok görür ve çok öğrenir. Biz de gezmeyi, gördüklerimizi, öğrendiklerimizi sizinle paylaşmayı da çok seviyoruz. Bugün Türkiye'de ilk kez açılan Balmumu Heykel Müzesi'ndeyiz. İstanbul Levent'te bir alışveriş merkezinde açıldı bu müze. Şimdi gelin birlikte müzeyi gezelim. Müzede dört bölüm bulunuyor arkadaşlar ve tam elli altı heykel var. Mesela bakın şimdi bu heykel Cengiz Han'a ait. Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu ve bu imparatorluk da dünya tarihinin bitişik sınırlara sahip en büyük imparatorluğu. Evet arkadaşlar korkmayın, gördüğünüz gibi müzedeki bazı heykeller hareketli. İşte İstanbul'un Fatihi Fatih Sultan Mehmet Han. bin dört yüz otuz iki yılında doğdu ve yirmi bir yaşındayken yani bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u fethetti ve bin dört yüz seksen bir yılında da hayata gözlerini yumdu. İşte bakın şimdi yine tarihimizin önemli insanlarından birini görüyoruz. Mimar Sinan. Ustalık eseri Edirne'deki Selimiye Camii olmasına rağmen en ünlü eseri İstanbul'daki Süleymaniye Camii. Burada Hürrem Sultan'ın yanındayım. Hürrem Sultan bin beş yüz altı yılında Ukrayna'da doğmuş. Ee, aynı zamanda Kanuni Sultan Süleyman'ın da eşi ve heykellere yakın durunca da ne kadar gerçekçi olduğunu anlıyorsunuz. Ben o yüzden anonsu burada hemen bitirip uzaklaşıyorum buradan arkadaşlar.
Evet, gerçekten biraz korkutucuydu. İşte batıda Muhteşem Süleyman, doğudaysa kanun yapıcı olarak bilinen Kanuni Sultan Süleyman'ı görüyorsunuz arkadaşlar.
Müzemizde elli altı, elli altı tane heykel sergileniyor. Türk büyükleri, Ruslar, Avrupalılar, Atatürk, Mevlana. E, heykeller hakkında teker teker bilgiler veriliyor rehber eşliğinde. kırk kırk beş dakika kadar bir tanıtımımız oluyor. E, her öğrenci yaş grubuna göre aslında bilgiler veriyoruz. Anaokulu öğrencilerine işte onların yaş seviyesine göre bilgilerimizi indirgeyerek anlatıyoruz.
Müzede Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Paşa'nın da eşi Latife Hanım'la bir heykeli bulunuyor arkadaşlar. Önemli divan şairlerimizden Fuzuli, rock'n'roll'un kralı Elvis Presley, efsanevi müzik grubu Beatles, sinema tarihimizin unutulmaz oyuncularından Kemal Sunal ve ünlü tiyatro sanatçısı ve komedyen Levent Kırca'yı da görebilirsiniz. Ayrıca dünyada hoşgörü, sadakat ve merhamet gibi yüce duyguların sembolü olan Mevlana için de ayrı bir bölüm yapılmış müzede. Arkadaşlar haberlerimize devam etmeden önce güldüren bir habere daha ne dersiniz?
Süpermen'in gizli silahı olan pelerini ele geçiren kedicik bir anda uçmaya başladı.
Arkadaşlar şimdi de sizi dünyanın en başarısız futbol takımıyla tanıştıracağız. İşte arkadaşlar Amerikan Samoası Milli Amerikan Samoası Milli Futbol Takımı'yla tanışıyoruz şimdi de. Bu futbol takımı bugüne kadar oynadığı otuz maçı da kaybederek dünyanın en başarısız futbol kulübü olma özelliği taşıyor. Ancak Dünya Kupası'nda Okyanusya elemelerinde Tonga'yı iki bir yenerek on yedi yıldır ilk kez galibiyet elde etmiş. E o zaman ne diyelim, bize de şans dilemek düşüyor bu gruba sadece. E arkadaşlar madem gülerek başladık bültenimize, gülerek de bitirelim. Güldüren haber geliyor.
Uykusunda koltuktan düştüğünü gören kedicik gerçekten koltuktan düşünce hangisinin rüya olduğuna bir türlü karar veremedi. Sonra daha fazla düşünmeyip tekrar uykuya devam etti.
Kedinin uykusu epey ağırmış ki düşünce bile açılmadı anlaşılan. E ne geliyor? Sırada spot haberimiz var arkadaşlar.
Mavi rengi görebilen tek kuş baykuştur.
Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı Van Depremi Yardım Kampanyası. Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası Aşağı Ayrancı Şubesi Ankara. T R altmış bin, bin, sekiz yüz yirmi, beş yüz elli beş, beş yüz elli beş, beş yüz elli beş, sıfır otuz bir. Türkiye Cumhuriyeti Vakıflar Bankası Finans Market Şubesi Ankara. Türk Lirası hesabı T R altmış iki bin, on beş bin bir, beş bin sekiz yüz, yetmiş iki bin dokuz yüz doksan üç, on yedi bin beş yüz doksan dokuz. Türkiye Cumhuriyeti Halk Bankası Bakanlıklar Şubesi Ankara. Türk Lirası hesabı T R on dokuz bin, on iki bin dokuz, kırk, seksen bin, elli bin, on beş.
Evet arkadaşlar, merak ediyoruz peki yarın hava acaba nasıl olacak? Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgesi yarın parçalı bulutlu olacak arkadaşlar. İlk yorumumuz da İstanbul'dan Hakan Erdoğan isimli arkadaşımızdan geliyor. Kapalı havalarda ödevlerimi bitirdikten sonra bilgisayarda oyunlar oynuyorum demiş. Ve Ege bölgesine geçiyoruz. Yarın az bulutlu ve açık bir hava hakim olacak. İzmir'den Atilla Candemir yorum göndermiş bize. Havanın güneşli olduğu günlerde gitar çalıyorum demiş. İç Anadolu bölgesindeyiz. Az bulutlu ve açık bir hava hakim olacak yarın. Ankara'dan Bengü Arısoy isimli arkadaşımız bize demiş ki havanın yağışlı olduğu zamanlarda yağmuru seyretmeyi çok seviyorum ya da kitap okuyorum demiş. Evet arkadaşlar, dün de Gözde ablanızın dediği gibi resim yapmak için bir sürü boyaya ihtiyacınız var ama şiir yazmak için sadece bir kalem ve bir kağıt. O yüzden siz de yağmurlu havalarda en azından izleyip bir şiir yazmayı deneyebilirsiniz. Karadeniz bölgesiyle devam ediyoruz. Bulutlu ve kapalı bir hava hakim olacakmış. Trabzon'dan Çiçek Balcı'nın yorumu var. Yağışlı günlerde derslerimi bitiriyorum, kitap okuyorum ve yapboz oynuyorum demiş. Evet, Doğu Anadolu bölgesine geçiyoruz. Soğuk bir hava olacakmış. Dikkat ediyoruz, sıkı giyiniyoruz arkadaşlar hasta olmamak için. Bitlis'ten Haluk Gülen'in yorumu var. Ailem ve akrabalarımla birlikte vakit geçiriyorum demiş. Güneydoğu Anadolu bölgesi az bulutlu ve açık olacak yarın. Siirt'ten Kadir Kılıç isimli arkadaşımız bize yorum göndermiş. Güneşli günlerde genellikle misket oynuyorum. Dışarı çıkabildiğimde de futbol ve basketbol oynuyorum demiş. Son bölgemiz olan Akdeniz bölgesindeyiz. Az bulutlu ve açık olacak. Antalya'dan Enes Yaman'ın yorumu var. Böyle havalarda arkadaşlarımla dışarıda saklambaç oynamayı çok seviyorum demiş Enes.
Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Sitemize ve haberlerimize göstermiş olduğunuz yoğun ilgi de bizi çok ama çok mutlu ediyor arkadaşlar. E bu arada eğer sen de hava durumu muhabiri olmak istiyorsan yapman gereken gayet basit. Adını, soyadını, hava durumu yorumunla birlikte bir fotoğrafını ekleyip bize gönderirsen akşam bülteninde senin haberlerini, e, yorumlarına da yer veririz. Haberin olsun et t r t nokta net nokta t r adresimiz. Bu akşam sana Tatonka ile iyi geceler diliyoruz. Yarın yine aynı saatte senin kanalın T R T Çocuk'ta görüşünceye dek hoşça kal.